Volkswagen Altur'dan hepinize selamlar. Taigo'da muhteşem bir indirim varmış. Sizlerle birlikte bu indirimli Taigo'yu bir deneyelim bakalım. Bu Taigo'da neler var neler yok. Sizlerle birlikte inceleyelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamı için takipte kalın. Arkadaşlar, Altur'dan içeri doğru giriyorum ve burada Taigo beni karşılıyor. Karşınızda bir sıfır T S I yüz on altı beygirlik Volkswagen Taigo var. Bu Taigo'da çok güzel bir indirim, güzel bir kampanya var. Şu anda İstanbul Volkswagen Altur bayi'deyim. Şimdi sizlere bakalım. Şimdi sizlere bu Taigo'yu anlatacağım. Bu indirimli Taigo'da bakalım neler var. Zaten Taigo'yu tanıyorsunuz ama ben yine de sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Çok yakında Style jantıyla birlikte gelecek. Şu anda biz Life paketteyiz. Life pakette bu kısımlarda gündüz ledlerimiz var ve Basic led farlarımız var. Yine önde park sensörlerini görebiliyorsunuz. Tüm güvenlik donanımlarına sahip. Yani G S R ikili bir araç. Bu aracın full paketini aldığınızda önde yine Volkswagen'in dili olan bu led aydınlatmaya sahip olabiliyorsunuz. Bu araçta dediğim gibi arkadaşlar güzel bir kampanya var. Taigo sevilen güzel B S U V'lerden biri. Tüm güvenlik donanımlarına sahip. Şöyle bir anahtarı var. Eski tip ama yeni Volkswagen logolu anahtarı var. Şöyle size içini bir göstereyim. İçeride bizi ne karşılıyor bu kampanyalı indirimli Taigo'da. Aracın aküsü biraz zayıf. Bu ekranı açamıyorum ama Taigo'nun ekranını biliyorsunuz. Taigo'nun ekranı yine burada var. Bu araçta adaptif cruise kontrol, hız sabitleyici ve şerit ortalama var. Bu güzel bir detay. Yine bakın paketten pakete şu desenler değişiyor. Dediğim gibi tekrardan Life paketteyiz. Burada D S G şanzımanımızın kolu var. Klima panelimiz dokunmatik bir şekilde çalışıyor. Klasik Volkswagen multimedyasında burada görebiliyorsunuz. Koltuk döşemelerimiz güzel. Bu süngerler gayet kaliteli hissettiriyor. Ayrıca sizi kavruyor ve yeni tip direksiyonumuz altı kesik bir şekilde burada. Arkadaşlar iki yüz beş altmış on altı Giti lastiklerle geliyor. Bu Giti lastiklerin genel kullanıcısı memnun. Biraz baktım, Giti kötü bir lastik değil kesinlikle. Bu jant ileriki versiyonlarda artık Style jantına dönecek. Tamamen Style jantıyla gelecek. Böyle Taigo'ya bir de yandan bakın, B S U V olduğunu biliyorsunuz. Arka tarafa geldiğimizde arkadaşlar, arka tarafta boylu boyunca bir led aydınlatmalarımız var. Arkada yine park sensörlerimiz var. Şöyle altına eğildiğimde Torsiyonu görebiliyorsunuz. Herhangi bir bağımsız süspansiyon yok. Akü biraz zayıf ama bakalım bagaj açılacak mı? Evet. Bagaj açılmıyor ama ben size buraya bagaj hacmini yazacağım. Taigo'yu arkadaşlar daha önce kullanmadım, sürmedim ama bir de test sürüşü yaparsam size çok daha detaylı bir şekilde anlatırım ama genel olarak bakılınca bir tık içeride zaten direkt Polo'nun aynısı. Biraz daha yükseltilmiş hali diyebiliriz. Sürüşte de yani orta segment bir araç olduğu için e, sürüşte de orta segmentin sunduklarını sunacaktır. Bu aracın arkadaşlar şu anki fiyatı, liste fiyatı iki bin iki yüz kırk. Bu araç kampanyayla birlikte bin altı yüz kırk beş bin liralara kadar iniyor. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Yani bu fiyata Volkswagen'in sevilen B S U V'lerinden bir tanesine sahip olabilmek bence bir ayrıcalık. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? bin altı yüz kırk beş bin liraya bu araç tercih edilir mi? Yani aslında bakarsanız bir ikinci el Focus fiyatına, Octavia fiyatına bu araca sahip olabiliyorsunuz. Böyle düşününce. Bakın şurada radarlarımızı, kameralarımızı da görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yani dolu dolu bir araç, şu anlamda dolu dolu. Güvenlik donanımlarının hepsi bu araçta var. Sizlere bir de arka yaşam alanını göstermek istiyorum. Evet, sürücü koltuğu tam benim sürüş pozisyonuma göre ayarlıydı aslında. Şöyle bir diz mesafemiz var. Arka çok dar değil ama çok da geniş değil. Buralarda sert plastik, yine önlerde de sert plastik vardı. O detayı atlamış olabilirim. Ortada bir kol dayamamız var ve arkada iki tane Type-C çıkışımız, yine önde de iki tane Type-C çıkışımız var ve kablosuz şarj istasyonumuz var. Şöyle Taigo'ya bir arkadan bakın. Harbiden bin altı yüz kırk beş kaçırılmayacak bir fiyat arkadaşlar. Taigo da çirkin bir araç değil, gayet yakışıklı. Gece özellikle bunu arkadan gördüğünüzde direkt bu araç Taigo diyebiliyorsunuz. Yani bu arkadaki stoplar artık onun imzası olmuş durumda. Arka taraf full L E D, sinyaller de L E D. Önde de yine gündüzlerle birlikte yanan L E D sinyaller var. Bu arada bunun tamamının yanması çok güzel arkadaşlar. Bazı videolar görüyorum böyle yarım yanıyor. Yani hangi ülke tam bilmiyorum ama orada bu Taigo böyle yarım bir şekilde stoplarla geziyorlar. Şöyle davlumbazların içine baktığımızda bakın şuralar plastik, yine arka tarafa geçtiğimde arka davlumbazların içinde çok hafif ince bir keçe malzemesi kullanılmış. Yani bu gerçekten yalıtıma etkili. Dodikler kalın. Gördüğünüz gibi bakın plastik dodiklerimiz var. Tavan raylarımızın arası açık. Ses yapar mı bilmiyorum ama Cupra Formentor'da bu açıklık biraz ses yapıyor aslında. Şöyle liste fiyatına bakın. bir sıfır T S I, yüz on altı beygir ve iki iki yüz otuz sekiz şu anda bin altı yüz kırka alabiliyorsunuz ve yakıt tüketimi fabrika değeri altı nokta yedi. Saf beyazı gayet de güzel duruyor.
Bu arada bu arkadaki parça piyano black biraz da sportiflik katmış. Şöyle bu tarafa da geldiğimizde bakın size torpido gözünü göstermek istiyorum. İçerisinde herhangi bir kaplama yok. Yine bu bardaklık gözleri yeterince geniş ama yine herhangi bir kaplama yok. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamı gelecek, kampanyalardan sizi haberdar edeceğim.